Kuzenine selam yok mu yaprak?
Ay kuzenim. Bebişim, Burcu, öpüyorum.
Cevriye Hala'ya bayılıyorum.
Cevriye Ala'ya
Çok Cevriye Hala neredesin?
Cevriye Ala'ya biz de bayılıyoruz.
Cevo'ya biz de bayılıyoruz.
Cevo katıl Cevo.
Cevo. Cevo bana bugün sevgi yolladı.
Azerbaycan'a selamlar söyler misiniz? Söylüyoruz. Çok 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 selamlar. Kardeş ülke.
Ezoş'un tabii ki biliyoruz. <laughs>
Helal.
Elif'e selamlar. Almanya'ya da çok selamlar.
Ömer'in dizide kızar.
Ömer'in dizide kız arkadaşı olmaması komik.
E niye komik canım? Adamın kız kardeşi kanser yani. Adam öyle şeylerle mi uğraşacak?
Adana'ya selam olmaz olur mu?
İzmir'in de.
Var tabii ki.
Kayseri.
Nur abla, Nur abla.
Devamlı bir canlı yayın.
Nur abla seni çok öpüyoruz.
Hayırlıdır inşallah, sizi görmek güzel ama. Nur ablacığım e, en kısa zamanda geliyoruz ziyarete.
Keşfettik.
Geliyoruz, seninle de yapıyoruz hemen.